Hepinize selam dostlar. Yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde hatırladığınız üzere bu demir farmını yapmıştık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde işliyor. 200 tane de demirimiz olmuş. Bugünkü bölümümüzde gençler bir maden makinesi yapacağız. Çünkü gördüğünüz gibi tüm eşyalarımız demirden. Bizim elmas eşyalarına ihtiyacımız var. Ben video öncesi malzemeleri topladım. Çünkü ben videoyu uzun tutmak istemiyorum. Kısa sürede çok fazla şey göstermeye çalışıyorum. O zaman lafı hiç uzatmadan maden makinesinin yapımına geçelim. Birazcık kasıyor ama büyük ihtimalle bu rüzgar gülü yüzünden böyle. Şimdi bir madene girelim. Madende maden makinemizi kuralım. Evet, şimdi ben böyle bir alanı kazdım. Küçük bir alan zaten. Hemen hızlıca size de göstererek ben bunu yapmaya başlayayım. Malzemelerimizi elimize alalım. Şimdi gençler öncelikle deployer'larımızı koyuyoruz. Ne kadar büyük istiyorsanız o kadar fazla koyabilirsiniz. Ben çok fazla büyük olmasını istemiyorum. Hatta şuraya doğru gidelim. Çünkü burada lav var. Ama merak etmeyin, yapacağımız makine lava dayanıklı ve lavı otomatik olarak kapatıyor. Öncelikle deployer'larımızdan 3, 4, 5. Ben 5 tane koyacağım. Sonra tam orta kısmına da drilllerimizi koyuyoruz. Üstüne de aynı şekilde şöyle üstüne, bunlar fazla oldu. Tamam mı? 3'e 3'lük mechanical drill'leri koydum. Aynı şekilde bu da fazla olmuş. Bunu da kıralım. Sonra deployer'ları buraya koyuyoruz. Tam üst kısmına. Daha sonra diğer deployer'ları da bunun üstüne koyuyoruz. Gördüğünüz gibi deployer'lar drill'lerin etrafını çevirmesi gerekiyor. Daha sonra makinenin arkasına geliyoruz ve her yeri linear chassis'la dolduruyoruz. Ama bu şekilde değil, böyle bize bakacak şekilde. Böyle birazcık yükselti alalım. Daha sonra en üstün bir altına 3 tane linear chassis'i koyuyoruz. Daha sonra 2 aşağıya inip, yani toplamda 3 inip 2, 1, 2, 3, 4 gidiyoruz. Daha sonra bir tane daha linear chassis'i böyle koyduktan sonra şu şekilde buraya bakacak şekilde koyuyoruz. Ve bir tane mechanical, neymiş adı? Plow. Mechanical plow. Bunun görevi gençler, bizim koyduğumuz rayları şu şekilde koyacağız. Bunları kırıp buradaki deployer'lara, şöyle göstereyim size, hatta yanlış oldu bu. Buradaki deployer'lara verip sürekli döngü sağlamak. Sadece 3 rayla bu sistemi çalıştıracağız. Daha sonra bu deployer'ların üstüne filtre şeklinde rayları koyuyoruz. Ve ellerine bir tane ray veriyoruz. Bir tane yeterli. Daha sonra gençler buraya bir tane cart assembler, bir tane de minecart furnace. Daha sonra bunların hepsine cobblestone olarak, artık siz nerede yapıyorsanız, ben elmas kazmak istediğim için cobblestone yapıyorum. Eğer siz yukarılarda başka bir şeyler kazmak istiyorsanız cobblestone yapın. Bu filtreleri hepsine uyguluyoruz. Daha sonra buna, buna ve ortadakine de aynı şekilde koyduktan sonra işlemimiz bitmiş oluyor burada. Daha sonra her şey bittikten sonra komple tüm sistemi yapıştırmanız gerekiyor. Eğer yapıştırmazsanız sistem bozulur, çalışmaz. Ama gençler dikkat edin, yeri makineye yapıştırmayın. Hepsini yapıştırdıktan sonra ise tamamdır, ben hepsini birbirine yapıştırdım ama sakın ama sakın alttaki cart assembler'a veya minecart'ı birbirine yapıştırmayın, yoksa sistem bozulur. Daha sonra cart assembler'a sağ basılı tutuyoruz ve lock rotation yapıyoruz. Bu şekilde etrafa dönmesini engelliyor.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Evet, ben bunu beklemiyordum işte. Neredeyim ben? Evimdeyim. Evet, şöyle aşağıya inelim. Nerede öldüğümü de bilmiyorum ki. Şöyle haritadan bakalım nerede öldük. Evet gençler, gördüğünüz gibi ölümümüz aşağıda duruyor. Ben böyle olmasını beklemiyordum ya. Gerçekten. Çok güzel bir maden makinesi yapacaktık. Size gösterecektim nasıl çalıştığını. Ama en azından ben size şu maden makinesini göstereyim. Ondan sonra videoyu bitirelim çünkü öldüm. Buraya minecart'ı koyup şalterle bunu komple kaldırmak. Daha sonra da bir tane coal basmak. Yani kömür. Gördüğünüz gibi kazıyor. Ama neden böyle oldu bu? Buradaki raylar neden yukarı gitmedi? Her neyse. Evet, onca gün geçirdik bu dünyada. Tam 75 gün. O 75 günün sonunda aldığımız şey bu. Gerçekten bu mu ya? Baksanıza ne güzel bir demir farmımız vardı. Ne güzel daha sonra rüzgar gülümüz, evimiz, çok güzel mekanizmalar daha yapacaktık. Ama olsun. O zaman yapacak bir şey yok gençler. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümlerde ve bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.